Ha mesela Kötel'de çok güzel bir...
Zaraş ya.
Aynen.
Öyle zaraş. İş müdürü bu fikirle
Bu mühim mesela ben her şey yapıyorsa.
Ya köftesi.
Şu köftesir.
E, bayanların mutfak kültürü.
Köftesir e, ince bulgurdan yapılır. Yani hepiniz biliyorsunuzdur tabii ki.
Etsiz bir yemek.
E, içinde yine yöreye ait otlar olur. Yani çünkü bahar ayında buraya ait otlarımız e, yetişir. Yani kadınlarımız. O otlarla beraber işte ince bulgurla, bol cevizli un helvası aslında bunların coğrafi işaret ürünlerin e, biçimlendirme şeklidir ve bunun e, kültürel olarak zenginliği e, yani gelecek nesillere aslında mirastır, onu söyleyeyim. E, şimdi bunun özelliği de yoğurdumuz muhakkak kışlık yoğurt olmalı. Bizim teremas dediğimiz yoğurttan yapılır, toprak altı yoğurdudur.
Teremas dediğimiz.
E, o yoğurtla yapılır. İçindeki köfteler de un helvası. Un helvası bol ceviz ve yemeklerimizde, ayran yemeklerimizde olmazsa olmazlardan olan ve müthiş bir lezzeti olan dağ kekiğimiz. E, katı ne çok sıvı olur hamuru. Bu hamuru da yağda e, yani küçük toplar kaşıkla.
Kızartma.
Fakat bunun da bir özelliği muhakkak e, içi yağ almayacak. Yani dışı kıtır olacak ama içi yağ almayacak kesinlikle.
Dışı yanacak ama içi tatlı olacak.
Bunun da o özelliği var. Bunu hemen sıcak sıcak yağdan aldığımız an sıcak şerbetin içine alıp çıkartıp üzerine cevizle beraber servis ve erik kurusuyla yapılan bir yemeğimizdir.
Yabani elma kurusu.
Evet, aynen öyle tabii ki. İçinde köftenin içine de bizim dağ kekiği dediğimiz cate otu da katılır buna. Ee, yine nohutla beraber sulu bir yemek çok ağır olduğu için Ee, o anlamda her yemeklerimizde kullanırız hemen hemen.
İçeride de
Şavliye Şavliye.
coğrafi işareti Bunun hepsini şey yapacağız.
Şöyle e,
Burada tescil belgelerimiz burada.
anlatayım isterseniz.
Evet.
Yine erik kurusuyla yapılan bir yemektir. Çok değişik, e, mayhoş bir tadı vardır. E, kade dediğimiz, e, yani hepimizin bildiği üzere çok eskiden her evde aynen öyle Hakkari çöreği dediğimiz e, çöreğimiz daha e, tam olgunlaşmayan e, organlar olduğu için onun lezzeti ayrı olur.
Aslında Hakkari çöreği. Adı Hakkari çöreği.
Yine bunun içerisinde de e, pirincimiz e, varsın diye katılır. E, küçük kuşbaşı katabilir ya da kıymayla bunu içini de doldurabilir pirinçle beraber tabii. Yine suyunda da e, nohutumuz var ve bol e, pul biberli servis edilir diyeyim. E, Qeyle zengil yemeğimiz, yine bu yemeğimizin içerisinde de Biraz önce söz ettiğim gibi e, un helvasından yapılan köfteler. Un helvası içinde bol cevizi olan, e, dış hamuru da yine bulgur, ince bulgurdan e, yapılmış e, köftelerimiz var. E, yine içinde muhakkak olmazsa olmazlardan yabani kuru elma ve kuru eriklerimiz mevcut gibi bizim toprak altı yoğurdundan elde ettiğimiz bir e, yemek çeşidimizdir. E, teramasla yaparız bu yemeği de. İçinde pirinç vardır.
Can Bezar, Şehvani, Gülsarya, Herki, Şamari, Lüleper, Şimkubik, Çılgul, Gulhezar, Halit Bey, Keskener, Sine, Gülçin, Gülsivan, Hevçeker çeşitlerinden oluşmaktadır. Hakkari'mizin köklü tarihinden beri kadınlarımızın dokudukları kilimler, Hakkari'nin folkloruyla birbirine karışarak yüzyıllar öncesinde hikayeler ve sırlar ile bugüne kadar gelmeye devam etmiştir. Ülkemizde ve yurt dışındaki çeşitli müzelerde yer alan Hakkari kilimleri isimleriyle özelleşen motifler ile işlenmektedir. Kök boya ve koyunların yününden elde edilen iplikle dokunan kilimlerimizin çok ayrı, apayrı bir katma değeri bulunmaktadır. Coğrafi işaretini almış olduğumuz yöresel yemeklerimiz Qeyle Zengıl, Girara Huluqa, Gulol, Hakkari Kadesi, Kepaye bunlardan ayrı olarak onay sürecinde olan ürünlerimiz de bulunmaktadır. Onu da yakın ve kısa zamanda sizlerle e, buluşup tanıtacağız. Alışkanlıklarının ve mutfak kültürünün doğal belirleyicisi olan coğrafi yapının ve buna bağlı doğal çevrenin belirgin biçimde baskın olduğu mutfaklardan biridir. Öyle ki yemek tariflerimizde de görüleceği üzere Hakkari yemeklerinde kullanılan en temel iki malzeme coğrafyanın öncelikli olarak hayvancılığa elverişli olmasından dolayı et, et ile yine dağların ve yüksek yerlerde yetişen doğal bitkilerimiz, doğal otlarımızdır. Yöresel yemeklerimizin çeşitliliği yüzde fazla olup geçmişten günümüze sofralarımıza yer almaktadır. Özellikle düğünlerde yapılan yöresel yemeklerimiz lezzet ve ürün çeşitliliği açısından ayrı bir zenginliğe sahiptir. Bundan sonraki süreçte geriye kalan ürünlerimizin coğrafi işaretlerini almaya yönelik çalışmalarımıza devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, henüz başında da olsak coğrafi işaretli ürünler konusunda kısa zamanda hızla yol alacağız. Coğrafi işaretli ürünlerimiz ilimize hayırlı olsun. Tescil süresindeki çalışmalarda emeği geçen Hakkari Türkiye Odalar Uluslararası Birliği Mesleki Eğitim Müdürlüğü'ne kat ve yine katkı sunan Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'na, odamız çalışanlarına bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.